Toplu evrak oluşturmanın amacı e, periyodik olarak e, belirli dönemlerde kesilen faturaları ya da girişi yapılan satın alma evrağı da olabilir. E, bunlar. E, bu evrakları standart haline getirip hızlı bir şekilde evrak oluşturmaya yarayan e, bir yapısı vardır. E, tabii bunun için öncelikle evrak oluşturma değerleri dediğimiz bölümden evran içeriğinin girilmesi evrak detaylarının da tabi ki bu aşamada girilmesi gerekmektedir. Daha sonra toplayarak oluşturmadan aynı değerlere tabi bu değerlere ilaveler çıkarmalar, düzenlemeler mutlaka olabilir. Aynı değerler üzerinden belirli dönemlerde toplayarak oluşturma bölümünden de Evrak oluşturulması sağlanabilir. Toplu evrak oluşturma bölümünde üstte işte gördüğünüz alanlardan cari seçimi, stok seçimi yaparak ve gerekli değerleri girerek kayıt oluşturulması mümkündür. Ya da üzerinde değişiklik yapmak gerekiyorsa yine bu bölümde değişiklik yapılabilmektedir. Bu alanda kayıt etmekle alakalı herhangi bir detay bulunmamaktadır. Kayıt bir sonraki ya da bir önceki kayda geçerek otomatik yapılmaktadır. Daha sonra toplu evrak oluşturma bölümünde gerekli filtreler verilerek tabii ki yani sadece bu cari desek bu cari ile ilgili Alanlar gelir. Aynı şekilde belirli bir bölgenin evrakları ya da belirli bir stokun evrakları ana grup gibi kriterler verilebilmektedir. Tarih ilçesi uygula diyerek toplu evrak oluşturma bölümünden kaydın girildiği, oluşturulduğu tarihi baz almak koşulu ile toplu evrak oluşturmada tarih filtresi vererek sadece şu tarihte şu tarih arasında girilen değerleri faturalaştır demeniz de mümkün. Her ay farklı farklı kayıt giren işletmeler için bu tarih oldukça kullanışlı olacaktır. Gerekli filtreleri verdikten sonra alt bölümde oluşacak olan evrakla ilgili detaylar belirlenmektedir. Bu gördüğünüz bölümde oluşacak evran tipi satın alma faturası, satış faturası, satın alma ve satış fişi. Oluşacak olan evran seri numarası peşin mi, vadeli mi? Peşin mi, faturalı, Faturanın peşin mi, vadeli mi olduğu bilgisi. Depo değerini girmiş olduğum toplu evrak değerlerinden mi alması gerekiyor? Tabi depo olanı şu an bize açık değil. Buradaki verilen depodan mı alsın? Yoksa belirleyeceğim depolara mı atsın. Böyle bir parametre. KDV dahil hariç bu parametre belirlenebilir. Evrak tarihini kayıt tarihinden al dersem eğer program şunu yapacaktır. Toplu evrak oluşturma değerlerinde kaydı girdiğim tarih her ne kadar ekranda açık olmasa da kaydın girildiği tarih otomatik sistem tarafından verilmektedir. Bu tarihi mi bazansın? Yoksa toplu evrak oluşturmada benim yazacağım tarihi mi baz alsın oluşacak evrakta? Bu değerler belirleniyor. Sonra oluştur butonunu tıkladığımızda satır satır ekrandaki tüm kayıtların faturasının oluştuğunu satış faturalarından izleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi her cari için faturalar oluşmaktadır. Aynı işlemi toplu evrakta değerlerinde herhangi bir değişiklik yapmadan aynı işlemi toplu evrak oluşturma bölümüne girerek listele deyip tekrar tekrar e, faturalar oluşturulabilir. Son olarak bu bölümle ilgili şunu söyleyebiliriz: Toplu Evrak Oluşma Değerlerini her ay, her ay ayrı ayrı giren işletmeler için masum sağ tuşuna bastığımızda tüm kayıtları sil seçeneği e, oldukça yararlı olacaktır. Çünkü tüm kayıtları sil diyerek yeniden her ay ya da her e, yeni dönemde e, yeni kayıt girmek isteyenler. Bu seçeneği kullanabilir.